Muhakemat birinci Makale dokuzuncu Mukaddeme iki. Fakat bazen intizam görülmüyor. Çünkü dairesi ufku nazardan daha geniş, tamamen tasavvur ve ihata olunmadığı için nizamın tasviri bir misali kendini gösteremiyor. Binaenaleyh umum fünunun şehadetleriyle ve nazarı hikmetten neş'et eden istikrayı tammın tasdikiyle sabittir ki hilkat-i alemde maksudu bizzat ve galibi mutlak yalnız hüsün ve hayır ve hak ve kemaldir. İntizam çok büyük ve geniş olduğu için cüz'i ve sınırlı olan nazar bunu bazen göremeyebiliyor. Bazen de büyüklük ve azamet gizlemeye, gizlenmeye ve görülmemeye sebebiyet verebiliyor. Bazı şeyler o derece açık ve göz önündedir ki bu açıklık onların görülememesine ve fark edilememesine sebep olur. Mesela deniz o derece gözler önündedir ki balıklar bu denizin farkına varmazlar. Bizlerin daima hava ile iç içe olmamıza rağmen havanın farkına varmayışımız gibi güneş o derece varlığı bedihi olmasına rağmen insanlar tarafından çok da farkına varılmaz. Ayrıca gün ortasında çıplak gözle güneşe bakmaya çalışsak gözümüz buna dayanamaz. Onun nurunun şiddeti görülmesine engel olur. İntizam da her tarafta olması, her tarafı kuşatmasından dolayı bazen fark edilemiyor. İnsan zihni her tarafı kuşatmış olan bu düzeni okumakta bazen zorlanabiliyor. Bu yüzden ayetlerde intizama vurgular yapılıyor. Hatırlatmalar ile görünür kılınmaya çalışılıyor.